Rusya'nın Washington Büyükelçiliği, ABD'nin Ukrayna'ya seyreltilmiş uranyum tankı mermisi tedarik etme kararını insanlık dışılığın göstergesi olarak nitelendirdi. ABD Savunma Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada bu 120 milimetrelik uranyumlu tank mermilerinin Washington'ın 175 milyon dolar değerindeki yeni askeri yardım paketi kapsamında yıl sonundan önce Kiev'e teslim etme sözü verdiği ABD yapımı Abrams M1 tanklarında kullanılacağını bildirmişti. Şarkul Avsat'ın AFP'den aktardığı habere göre Rusya'nın Washington Büyükelçiliği Telegram üzerinden yaptığı açıklamada şu ifadelere yer verdi. Açıkçası Washington, Moskova'yı stratejik yenilgiye uğratma düşüncesiyle sadece son Ukraynalıya kadar savaşmaya değil, aynı zamanda tüm nesilleri ortadan kaldırmaya da hazır. ABD kasıtlı olarak ayrım gözetmeyen etkileri olan silahları transfer ediyor. Bunun sonuçlarının tamamen farkında. Bu tür mühimmatların patlaması hareketli bir radyoaktif bulutun oluşmasına neden oluyor. Seyreltilmiş uranyum tartışmalı bir mühimmat. Çünkü önceki çatışmalarda kanser ve doğum kusurları gibi sağlık sorunlarıyla ilişkilendirildi. Ancak bunun nedeninin bu mühimmat olduğu kesin olarak kanıtlanmadı. Büyükelçilik, ABD'nin Ukrayna'ya bu tür mühimmat sağlayarak Ukrayna'nın bugünü ve Avrupalı komşularının da dahil geleceğine son derece kayıtsız kaldığını belirtti. Ayrıca Rus ordusunun Ukrayna'ya gönderilen silahları düzenli olarak imha etmeye devam edeceğini de vurguladı.